Evet, bir Mankenahmet versiyonunda hoş geldiniz. Şu anda buğday tarlasını geziyorum. Buğday ektim yere. Ekim ayının 30'unda ektim. Bugün Kasım ayının 8'i. Evet, 8 günde görüldüğü gibi buğdayımız yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Görüldüğü gibi buğday bu. Daha önce bu sene ektim buğday. Bu sene ektiğim için bir acemilik var yani. Üstüne dıskarın altına ektim. Üstüne bir kat daha sert mıdırmık çeksemişim. Biraz daha güzel mi olacakmış bilmem. Biraz daha bazı tohumlardan da yüzüncü kalanlar olmuş tek tük. O kadar değil de tek tük. Yine de Allah'a şükür güzel çıkmış yani. Yağmur yağdı üstüne. O koca yağmur yağdı. Ekim'in 30'unda ektim. İşte Ekim'in 31'inde yağmur yağdı. Çok güzel bir yağmur yağdı gece. O yağmur sayesinde bayağı güzel çıkmış yani. Güzel yani. Allah'a şükür fena sayılmaz. 22 dönüm yere aşağı yukarı 600 kilo şey attım, tohum attım, buğday tohum attım. Altını da şey attım, gübre attım, 20-20 attım. <clears throat> Önden 7 bacağına sürdüm. Bir kat kapaklamasını 7 bacak çektim. Onun üstüne şey attım, 20-20 gübre attım. Toprak altı. Ondan sonra bir kat dıskar çektim. Dıskarın üstüne buğday ektim. Onun üstüne bir daha kabisini bozaraktan bir kat daha dıskar çektim işte o. Hani bir kat daha sert mıdır bu çeksemişim. Üstüne yani iyiymiş. Yetiştiremedim. Gece saat 10'u kadar falan çalıştım işte. 10'du falan bitirebildim anca. Ondan yani öbür gün yağmur yağdı zaten. Yine de güzel yani. Görüldüğü gibi. Evet, görüldüğü gibi buğdayımız bu. Ayın 30'unda ektim. Bugün ayın 8'i. Kasım'ın 8'i. Ekim'in 30'unda ektim. Bugün de Kasım ayının 8'i. Görüldüğü gibi aşağı yukarı 8 gün olup duruyor buğday. Buğday iyi yani. Şu anda yani çıkıp duruyor yani görüldüğü gibi yani. İyi yani. İyi, ben iyi görüyorum. Allah sonunu hayretsin. Önemli olan o.
Kepçe de gelmiş. Sallama kepçe. Azma açıyor. Azma açacak galiba. Görüldüğü gibi azmanın içindeki sazları falan yakıyorlar. Sallama kepçeyle azma açacaklar. Bakalım. Bakalım açabilecekler mi? Evet. Evet, bir Manken Ahmet versiyonunda izlediğiniz herkese teşekkür ederiz.